Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle mid lane'de vladimir oynuyoruz. Emisyon gücü yüksek bir şampiyonla karşınızdayım. Uzun süredir bir Vlad videosu fikrimiz vardı. Ve Vlad'ın Q'sunun buff'ını yedikten sonra bir de roket kemerde buff yiyince roket kemerli bir vladimir oynamak için güzel bir gün diye düşündük efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? E, videoyu da bir beğenin canım, onu tabi. Tabii, tabii. Onu da bir hatırlatayım dedim. Tabi siz bu videoyu izlerken arkadaşlar ee, ben canlı yayın da yaptığım için hani bir canlı yayın platformumuz da var. Ha olur da canlı izlemek istersin. Twitch T V slash P B Y Kaptan. Bunu da unutmayalım. İki günde bir yayındayız abi. Mesela pazar yayındaysam salı günü yine yayındayım. Perşembe, cumartesi, pazartesi böyle devam ediyor. İki günde bir standart her gün yayın oluyor bir nevi. Her gün niye diyorum? Çünkü gece on ikiyi geçiyor.
Evet.
Zeki bir adamım çünkü her gün yayın
Mantıklı.
iki yüz I Q.
yapıyorum. Bir dakika.
Bravo abi, çok iyi.
Osman'ın bunu deyince bir inanmadım. Kendime de inanmadım şu an Osman yüzünden. Osman böyle dediyse yüksek ihtimal zeka seviyemde bir düşüş <laughs> gerçekleşmiş olabilir. Bugün P B Y ekibiyle beraber girdik. Bugünkü yeni transferimiz Kelturul.
Evet,
Ama arkadan saçı bağlı.
Efendim kim?
Onu en son kestiydi o ya.
Kestin mi abi?
Oho.
Hmm.
Saç bile ektirdim.
Saç ektirmiş harbi. Kele bak sen. Lan biz seninle nasıl dalga geçeceğiz saçın gelince?
Daha iki ayınız var.
Ne? Bir şey diyeceğim. Kaç paraya ektirdin Kelaynak?
Altı bin lira.
Altı mı?
Arkadaşlar hayırlı olsun.
Hangi hastane? Reklam da yapalım da tam olsun falan diyor. Oğlum Türkiye'de gerçekten saç ekiminde professionalız ya resmen. Niye böyleyiz bilmiyorum.
Ultra düzeyde.
Herhalde dış görünüşe çok önem veren bir ülke olduğumuz için olabilir. Oğlum benim çar bozuldu lan. Dur lan. Çar bozuldu lan.
Tabancanın ucu koptu.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Abi şey
Adam dive attı, öldü. Kule altı.
<laughs>
boss katılı kesiyor abi adam.
Oğlum.
Oklarına vurdun ama.
Tamam şey gel artık. Bak burada çok açıldı.
Bir dakika abi, üç, iki, bir geldim.
Adam sürekli bir şey yuvarlayıp duruyor. Ay slow yemedi ya. Hadi. Hadi o kadar agresif oynarsan sakat çocuk gelir seni yer.
Aha abi bak abi.
W'ma on saniye var ama. Onu yakalayamazsın ki sen artık.
Yok şeyim var.
Gerçi stunlayabilirsin.
Tamam.
Oğlum ben şuradan gelsem daha yakınmış anasını satayım. Bak atlayacak o bana. Gel de bir canını çıkrayı vereyim ha. O çocuk e, davuklarına gidiyor. Aslında var ya onu orada basmadım mı ben ya?
Bence bastın.
Bu bana agresif yapıyor.
Korktum ben. Geldim abi.
Flashladım ben onu.
Kesemedim. Hasar etmedi.
Jungle'ı bir ara report edelim de.
<chuckles>
Onu bir unutmayalım.
Yetişiyorum biraz. Biraz oyalanın. Aşağıdan geliyorum şuradan.
Orada bir ölecekmişsiniz gibi duruyor çok pis ama. Geldim.
Yo gelirsen.
Geldim. Ama tam tutmadı.
Ama inanacaklar mı bana?
Sakat güzel çevirirse dobarla.
Ben buraya sıçrattım sen yeme diye. Güzel.
Abi duvarı.
Stunlanmadı.
Tamam ben bunu kestim de kule de benim ağzıma sıçtı.
Ben öldüm.
Çocuklar fena değil ve çok kötü oynadık orayı. Abi.
Vallahi orada üçümüze C C yemeyelim diye buraya bile sıçrattım yani.
Hayır ben geri çıktım zaten, yememiştim C C'yi.
Sakat. Bana atmıştı ya sen onu dedim.
Tamam işte. Bilerek hani bir adım geri geldiğim zaman mantıken yemeyeceğim stun'ı değil mi? Yani adamlar bizi pancar motorlu tekne yapıp binecek üstümüze. Osman abim çok kızar sonra bottan. Niye fitlediniz lan bu adamları der.
Ben kendi fitlediğim için.
Sen de mi fitliyorsun?
Evet.
Peki Jubilee fit diyor mu?
Önemli değil Osman, sen supportsun.
Ben her zaman.
Oğlum ben ulti basarım, kalkan basarım.
O dur.
Benim olayım biter yani.
Juguli'nin ultisi geldi.
Sen siz kendinize bakın yani.
Ben bir yak puşlama puşlama puşlama.
Kuşlama diyor. Gel.
Hala skill atıyor ya. Tamam gel dive. Gel.
Hayır hayır.
Ultim var. Dive atabilirsiniz.
Düve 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 düve.
Oku. Oku.
Ultim, ultim, ultim.
Oku güzel atman lazım. Tamam. Tamam.
Oh güzel asist aldım.
Ejder.
Bir şey diyeceğim. O Vlad da benim hakkımdı bu arada da neyse. Neyse. O kadar dive atmışım şekilli şüküllü.
Swain mi?
Ha, Swain'i çaldı biri. Kim çaldı onu? E, Ayşe. Neyse A D C'sin diye sesimi çıkarmıyorum.
Ay.
Ben midim ama. Onu söyleyeyim de. Mid büyüktür A D C.
Aha.
Şuradan Osman biz.
Burada hır çıkacak.
Osman gel lan gel salak. Onlar gitsin biz X P'yi
Abi
Onlar gitsin vursun.
çalalım.
Osman abi.
Geliyoruz geliyoruz. Şu minyonlar.
Ha geliyoruz biz. Ha ha ha. Geldik geldik.
Ha, tamam.
Ne oldu ya? O niye orada dönüşüyor lan?
Sergen hızlan.
Geldim.
Kalkanı bastım.
Sana.
Sena'yı keselim. Flash'ı mı geldi onun?
Bitkinliği bastım.
Oğlum hepsi geldi ama.
O hepsi geldi.
Evet.
Escobar.
Evet. Evet.
Ben beni salın.
Tamam.
Siz kaç.
Sergen hızlan.
Ne var lan?
Korkumuz var mı? Yok.
Var.
Dön. Var mı? Olsun hadi.
Bir an flash diyecektim de flash'ı yok diye. <laughs>
<laughs>
Ben onu şey yaparım da.
Yok yok.
Aa, Dragon'a mı giriyor onlar? Dragon.
Aa teleportum var. Bak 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 bak.
At.
Teleportun güzelliğine bak. Oy. Teleportun güzelliği.
Aa bizim çocuğa bak lan, çaldı bir de.
Çaldım.
Oğlum ben nasıl yedim onu arada ya? Neyse şu.
Sesiledim sesiledim.
Abi hepsi de flash atıyor bunların ya.
Tam tutacağım. Ah, stun yedim.
Gel la buraya.
Bana var mı?
Bastım kalkanı.
Var mı?
Abi stunlayayım stunlayayım.
Fakat.
Ya o kadar saçma oynadık ki yani kusacağım ya. Dur bakayım onu bir keselim. Geliyorum ben. Oğlum farm falan da yapamadık. Ne kadar çok fight çıktı ya. Nasıl sıçacaktım seni bir yakalasaydım ya.
Onu aslında flashlayacaktım direkt de. Neyse.
Ben benim flash'ım yok. Ben de flashlayacaktım da.
Ultime üç saniye.
Yok ben keserim zaten onu da. Hocam.
Bota yardım var mı?
Geleyim hadi geleyim. Bir götümüzün üstünde oturamadık. Farm yapamadık bir.
<laughs>
<laughs>
Şuna bak. elli farmda geziyorum ya.
Kaptan ul- ultim de var.
Eş senin de ultin var herhalde. Yokmuş.
Ne, ne oldu oğlum? Haber mi aldınız lan? Cici kuşların haberi mi geldi üstünüze?
Ben var adamlar.
Yasuo da geliyor abi.
Tanklıyorum hala.
Tamam. Bırak bırak.
Ama öleceksin yavrum.
Ölmez ölmez.
Yasuo geliyor.
Beni bir salsaydım.
Şey yedi, exhaust yedi.
Slowladım onu.
Ben burada öldüm ya. Beni sal, beni sal.
Olmaz Osman, salamam.
Koşuyorum ben de buradan abi.
O nasıl flash ya?
Sıç. Güzel.
Geldim abi.
Sakat, sakat da geldi.
Luna geliyor.
Kaldır. İndir. Oto atak. <laughs> Hadi oğlum he.
Ya geçen videoda ben çalmıştım oto atakla seninkini.
Şimdi sen çal.
Lan bu kill de benimdi ki.
Gel gel abi parayı yiyelim gel gel.
Zaten kalkan izmire mi?
Ay yemeyelim abi çık.
Ay. Ay ne olur kesme. <laughs> Oğlum W'su olan Vlad'a o şekil yapılır mı lan?
Tobar.
Al. Oğlum gel şunu.
Top geldi.
Lan oğlum nereye gitti benim Nunu?
<laughs>
Abi
<laughs> Aha ok geliyor.
Mide geldi oğlum buraya.
Ah.
tamam geliyorum geliyorum keseriz abi onu. Valide açar parayı yer.
Oğlum sekiz sene önce gelsen ölmüştü zaten bu. Şöyle dördüncü mermi şovu yapma ha.
Gelen geldi tamam.
Kalkınla. Hoş geldiniz. Baya bir işe yaradınız.
Hoş bulduk abi.
Damlaya damlaya göl olur Osman.
Attın onu.
Peki damlamaya damlayamaya ne olur Osman?
Dive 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 geldim dur.
Ben tankladım birkaç defa.
Tanklıyorum şu an, tanklıyorum.
Tamam. Emildi. Good job, good job team. Yes, yes. Just play.
<laughs> Aa.
Kıklı!
Uzaklaşın lan buradan. <laughs> Burada kule parası var.
Ve
Kaçın orla kaçın.
Burada burada.
Keseriz ha. O kim artist yapıyor öyle?
Yasuo geliyor.
abi şeye buraya yapıyorlar.
Yasuo geliyor.
Görünmez oldu.
Lütfen beni bırakma Vülümp.
Benim flash'ım var.
Beni bırakma Vülümp. Hadi görüşürüz.
Aha.
Oy.
Aa!
Yasuo burada.
Bu beni sep... Oğlum bu Gelme.
Bak, kaç.
Gelme ona.
Bırak. Bırak beni. Hay.
Bırakın bunu.
Ee, ultime üç saniye, üç saniye, üç saniye.
Bir dakika. Hayır, ben baiting yapıyorum şu an.
bir. Var ultim.
Kaçtı ya. Ben bilerek üstüme gelse W basacağım zaten. Tamam, güzel güzel. Ben oradan var ya topladım. Mecai patladı o zaman. Patladı bir mecai patladı senin ya.
beş K param var. Direkt bitirmedim mi Rabadon'u ya?
O kadar şey yapamam ya. O Rabadon bu itemden sonra gelir.
Osman şuraya bir görüş atabilecek misin abi ya sadece?
Osman abi, Osman abi.
Nereye?
Vardın var mı?
Geliyorum. Var var.
Yasuo burada.
Zamanın var mı? Var. Ula.
Var var.
Ne duruyorsun?
Abi Kha'Zix.
Burada üç kişiler.
Oğlum çok slow var lan karşıda. Bir
Burada üç kişiler.
Ee, oraya yardım...
Abi ben o botta bir triple çekeyim ya, geliyorum. Ben şu an çok güçlüyüm. Vurduğumun kulağında zıngıldak.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Ne haber aldılar ya herhalde.
Aha.
Aha.
Tamam, bu down. Buralara oynayacağım.
C C'ledim.
Nasıl kaldırdım ama?
Oğlum fareyi kaybettim.
Sen iyi kaldırıyorsun. Sana ulti bastım. Sana ulti bastım gider ayak.
Fareyi kaybettim, fareyi.
Abi.
W yok abi, arkada kal.
Hadi dol artık dol. Oy.
Geldi W.
Ah, ah!
Cana bak.
Neyse tamam.
Ah be. Abi ben orada ejderi aldım arada.
İyi yapmışsın. Beni keseceğini falan düşünüyor herhalde bu.
Uy.
Dostlar. Oha.
Uy.
Emisyon kaptan.
Ohoho.
Vaa.
Hadi abi.
Oy oy oy.
Hadi koçum, kapatın o bilgisayarı.
<laughs>
Ok geliyor, ok geliyor.
Uy.
Geldim.
<laughs> O komik değil ya.
Şaka şakacıktan oku yalnız ha, ben sana onu söyleyeyim de. Ulan sevgilin var mı? <laughs> Kesin aldım. <laughs> Niye?
Çok sinirlendin ya.
<laughs> Biraz farm yapsaydım keşke ya.
Kaptan.
Evet, tehlikeli bir Vladimir. Şey değil miyim ben ya, Rus başkanı?
Hayda.
Abi bu, bu espriydi.
<laughs>
Geliyorum. Korkun yok.
Ne korkusu Osman?
Geldim ben de, korkun yok abi. Aa Kha'Zix burada.
Ne korkusu oğlum, manyak manyak.
Ne korkusu sakat.
Abi.
Tanklıyorum. Hala tanklıyorum. Bak hala tanklıyorum. Hala tanklıyorum.
Nerede Petam, nerede?
Gel gel gel. Burada burada burada.
Nerede lan?
Abi gel. Burada.
Koru beni Osman. Üstüme atlayacak.
Al. Tamam tamam.
Nerede?
Ee?
Ha?
Hay! Yeah! Hop şuradan.
Onu ama şöyle diyeceksin bak. Ne yapacaksın biliyor musun Eskor? Mesela biraz öğretim, yayıncı nasıl olunur bak.
<laughs>
Şimdi öyle düz bağırdığın zaman bir bok anlaşılmadı şu an. Bunu anlamayan, bilmeyen anlamadı. Ne yapacaksın biliyor musun?
Evet.
Şu an diyeceksin ki o sana ne durumda biliyor musun diyeceksin. Aynı sesi vereceksin.
Tilting.
Hadi bir baştan yap onu aynı şekilde.
Baştan. O seninle şu anda ne durumda biliyor musun?
Ne doğru. Bir şey diyeceğim. Bir tane daha penta atmadım üstüne. Arda arda iki tane. Double combo.
Bekle abi.
Savaş kurdu.
Sana bir o zaman ben bir ulti basayım şöyle.
Ah biraz biraz abarttık herhalde. <laughs> Ben size güzelliği getireceğim.
Kuşku. Oyunda yirmi üç tane kill var bizim takımda. on dokuzu kaptandı.
Ne, kim çaldı o diğer killeri? <laughs> Falan.
<laughs> Yok artık.
Bak espri böyle yapılır işte.
Aa, tabii ki de. Evet.
Osman bir kalkan atar mısın?
Bilmem atabilir mi acaba? Aha.
Oğlum şu kuşları al.
Oh.
Bu ne lan? O niye öyle tek yedi?
Oy. Bir penta daha mı?
Burada. Oy.
Var mı?
Aha.
Koş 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 gir.
Girdim.
Öldü öldü.
Yoksa bir tane daha mı?
Ya bir oyunda iki tane de penta atması kaptan ya. Bir oyunda da iki penta. Ya.
Kaptan o Swain, o karşındaki Swain var ya şu an ne durumda biliyor musun?
O ne Jake?
Hmm. <laughs>
<laughs>
Bence tamam, adamlara çok ayıp mı oldu ya? Dur bir tane daha atalım gel. <laughs>
Bir tane daha.
Hem ayıp oldu bir tane daha diye.
Kaptan, kaptan ne diyor? Müsait bir zamanda kan vermeye git.
Güzel espri.
Ha ben biraz dive atmışım.
Ara yerde.
Diving. Bir şey değil mi? Ben artık harbi işin bokunu çıkarırım. Bence F F'leyelim artık ya.
Nerede?
Bence de abi.
Ne, ne diyorsunuz? Zamanı geldi mi? Ya da bir item daha mı çıkayım? üç K param var.
Hadi bir item daha.
Bir item daha çık abi.
Ne alalım onu? Hmm.
Zhonya maybe.
Aslında hiçlik de olabilir ya. Ufuk getiren belki. Ama yedi yüz menzil yok ki ya.
Sal kankası.
Belki belki. Hiçlik olsun ya. Tamam, son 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 fight. Son fight. Son bir fight daha. Bunda da penta atarsam anasının gözüymüş artık.
Ben yetişemem sana.
Ne duruyorsun?
Aa buradalar.
Aha.
<laughs> Seni göre direkt flashliyor.
Bak burada bak. Kaçırdım.
Oh.
Oha buraya kadar verdi lan.
Oha.
Geliyorum.
Burada lan, burada burada.
Aha abi bak buldum onu.
O ne?
Aa.
Silindi biri orada. Az bir şey hasar atıyor bu çarda ha. Gel lan buraya.
Abi help me.
Gel la gel gel. Kaçma lan. Oğlum çok slow atıyorsun ha. Benim canım sıkma.
Kaptan kaptan. Kaptan. <laughs> Help me. <laughs>
Ya oğlum bu çocuk çok slow atıyor ya.
Gel buraya gel.
Damlaya damlaya diyorum ya. Göl olur diyorum bebeğim. Niye inanmıyorsun?
Geri geldim mi? Aa bu ne yapıyor? O ne yapıyor?
Ne yapıyor lan?
Abi beni kovalıyorlar abi Allah için.
Şu mu? Oo, oha!
<laughs> Oho.
Eyle sildim lan.
Oğlum o hasar neydi?
Dur bir, bir Q atayım mı? Lan dur hortumcu.
Lan.
Ya bana attı ya bir de ya.
Ya sen ne de
<chuckles>
Yeter bir tane kill'i ben alayım.
Osman'ı kestin ya?
Abi hep bir şey bir şey.
Gir gir kalkanımın içine gir. Kalkanımın içine.
Ne oldu lan, adam mı var orada? Ne oldu, keder mi?
Hı.
Keder o ya.
Keder abi keder.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, öyle bak. Duvarın arkasından şekil yapmaya benzemez ha yalnız.
Oho.
Oğlum o hasar.
Onu da aldım.
Onu nasıl aldın ya? Ben
<laughs> Ulti vardı üstünde.
Ultiyle. Abi ben kill almak istiyorum abi ya.
Oğlum harbiden.
F F vermeyin. Bir kill daha alması lazım. Bir kill daha alması lazım.
Aa evet, S ve J'nin kadim dostluğu.
Evet.
Ama o öldü. Ah S ve J.
Tamam. Verme. Escobar çal kill'i. Escobar çal kill'i.
Bozdum.
Hayır. Hayır.
<laughs> S ve J'nin kadim dostluğunu bozan hain gıptan.
Ha başlığı da bulduk ya. <chuckles>
Al işte. Bir penta daha mı şimdi?
Lan.
Ben dojladım, onlar öldü. Bu candan ölmemem yok mu peki?
Kaptan amca. Kaptan amca.
Öldü. <laughs> Biz adamı mutlu ederiz dediysek ederiz. Geriliyorum ya kelaynak. Şöyle hasar grafiğini bir açalım. elli iki K vurmuşuz. Arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu maçları Esnek T R'de gümüştür, gold'dur, bronzdur, plattır. Kim denk gelirse beşli girdiğimiz için random insanlar geliyor. O insanlar arasında çekmeye çalışıyoruz. Açıkçası Vlad'ın bu kadar güçlü olduğunu ben düşünmüyordum. Yani sadece ufak bir Q buff'ı yedi. Ne olabilir ki? Zac videosuna yazmışsınız. Ee, Dora demiş ki e, Zac'in W'su ufak bir buff almış. Çok fark etmez. <laughs> Kaptan. <laughs> Nasıl fark etmez ya? E, W. Bu da dipnottu. Ufak şeyler büyük farklar yaratır. Onun.
Bence bu laftan sonra hemen kapatmalısın.
O yüzden Osman iki küçücük. Kendinize iyi bakın bir daha. <laughs>
Let's go. I'm unstoppable, do the impossible.
O ne lan? O niye öyle geliyor?
I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, oh, yeah. I'm dropping bombs, you know. Oh, yeah. No, I'm not stopping, no.
Oh.
Let's go. Conquer the obstacle, to the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken.
Ne oldu? Aha. Koş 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 koş. Öldü öldü.
I can hear the
Bir tane daha.